Bak şimdi Trabzonsuz lig yani tuzsuz çorbaya benziyor. Yıllardır.
Benim için çok önemlidir. Bizi bu İstanbul medyası doğduğu günden beri ezmeye çalıştı. Lan 6 şampiyonluk aldığımız yıllarda dahi biz manşet olmazdık. Galatasaray'la Fenerbahçe maç yapardı, manşet olurdu.
Ama Avni Aker'e sen farklı bir ülkenin toprağındaysın. Lütfen bu yanlış anlaşılmasın. Farklı bir ülkenin toprağındaymış imajını hissettirtirler sana. Bunu siyasi veya milliyetçi söyleminde söyleme, futbol anlamında söyle.
Öyle oldu
Şimdi biraz önce Ömer abiye dedim. Trabzonspor dünya futbol tarihinde 25 yıl, ilk 25 yıl 87, 88'e, 89'a kadar müdafaa yapmadan oynayan tek takım.
4 savunma, 2 de ön libero çıkmıyor çünkü Gökdeniz ceza alanı içi. Gökdeniz arka direğe doğru orta Fatih ve gol! Gol, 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 gol! Gol Fatih Tekke! Öne geçiyor Trabzonspor. 40. dakika ve ilk golümüz geliyor. Bu daha 1-0 ve Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Gol Fatih Tekke! Bordo Mavi takımı Anorthosis karşısında şimdi 1-0 önde. Dakika 40. Fatih'in golü. İşte Şenol Güneş, tribünler ayakta.
Yalan dünya sana bana dar mıydı? Ah ulan sevdalık yaptın canım.
Valencia, but not at home against Rubin Kazan, who are going for the winner here. That's a brilliant run. It could be. It is! Karadeniz has shaken Europe! I tell you what, the first goal was a cracker, but this has got to be just as good.
Gidelim sevduğuma bu yoluna, karışalım taşına toprağına. İsyan olsun ha bu derdim dünyaya. Ah ulan sevdalık Canımı. İsyan olsun ha bu derdim dünyaya. Ah ulan sevdalık yaktın canımı. Masisın yüzüne dik dik bakarım. Cigaramı bir kibritle yakarım. Aşka gelir tepeleri yıkarım. Ah ulan sevdalık yaktın canımı. Aşka gelir tepeleri yıkarım. Ah ulan sevdalık yaktın canımı. Ah ulan sevdalık yaktın canımı.
Bir falso ve ağlarda gol. Top ağlara gidiyor ve Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. Gerçekten herkes baktı. Kaleci Metin de baktı ve güzel bir falsoyla top ağlara gitti.
Ve ortada önü açıldı. Ceza sahasına. Kaleci boş pozisyon. Top ağlarda gol. Topu Aykut ağlara gönderiyor. Ve Fenerbahçe bu golle müthiş bir avantaj elde ediyor. Aykut topu ağlara gönderen futbolcu. Pereira'nın büyük sevinci ve tribünlerdeki o sessizlik şimdi daha da derin bir hal aldı. Evet sevgili seyirciler, Fenerbahçe bitime tam 7 dakika kala 83. dakikada Aykut'un golüyle durumu 2-1'e getiriyor. Sokak saatine bakıyor. Ve son
80 il var ülkemde ve biri hariç hepsinde şampiyonluğu kutluyor sokaklar. Bizim mahalle bekliyor. Bizim sokaklar, bizim uşaklar. O kupayı hasretle, özlemle bekliyor. Rica ederim, sıkılmadık, bıkmadık. Çünkü hasret arttıkça özlem, kavuşmalar daha öte olur, biliyoruz. Sizlere bir sır daha vereyim. Biz, yani Bordo Mavi Yürekler, bir gün yeniden şampiyonluğun öyküsünü yazacağız. En ötesini yaşayacağız kavuşmaların o gün. Karadeniz taşıyacak, toprak bordo kokacak. Yağmur mavi yağacak.